Hazırız hünkârım.
Vakit her zorluğa galebe çalan, içinden geçtiğimiz demi Türk'ün fetihler çağı yapma vaktidir.
Mehmed Fetihler Sultanı Salı günü TRT 1'de.
Mehmed, Fetihler Sultanı'nın yeni bölümünde beklenen aksiyon ve heyecan geri dönüyor. Haftalardır beklenen o an sonunda geldi ve Kazıklı Voyvoda Vlad'ın gerçek yüzü ortaya çıktı. Artık bu noktadan sonra Vlad, Osmanlı Devleti'nin en büyük düşmanı olacak. Yeni bölümlerde Vlad Drakula'nın tarihteki gibi nasıl bir canavara dönüştüğünü, nasıl acımasızlaştığını ve Sultan Mehmed ile olan ölümcül rekabetini adım adım izleyeceğiz. Artık Vlad için geri dönüş yok. Sultan Mehmed'e olan kini onu giderek karanlığa sürükleyecek ve sonunda yaptığı her şeyin bedelini ağır bir şekilde ödeyecek. Diğer yandan ise Komutan Draven cephesinde de işler karışacak. Draven, Vlad kadar güçlü bir şekilde Osmanlı'ya direnemeyecek ve Vlad'dan önce ölerek diziye veda edecek. Sultan Mehmed, artan düşmanlarına karşı her zamanki gibi stratejik zekasıyla, askeri dehasıyla neden Fatih unvanını hak ettiğini bir kez daha herkese gösterecek. Peki sizce dizide Vlad Tepeş başka kimleri öldürecek? Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Mehmed, Fetihler Sultanı dizisi hakkında en güncel haberleri ve yeni gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.